Merhaba, ben Doktor Zeynep Karabey. Menopozda vücudunuzun nasıl değiştiğini hiç fark ettiniz mi? Bugün östrojen takviyesi konusunu detaylı konuşmak istiyorum. Östrojen kadın vücudunda birçok kritik işlevi olan bir hormondur. Menopozla birlikte östrojen seviyeleri düşer ve bu düşüş sıcak basmaları, gece terlemeleri, uyku problemleri, ruh hali dalgalanmaları, cilt kuruluğu, saç dökülmesi ve kemik yoğunluğu kaybı gibi belirtilere yol açabilir. Östrojen takviyesi bu belirtileri hafifletmek ve yaşam kalitesini arttırmak için elbette kullanılabilir. Ancak her kadının vücut yapısı farklıdır ve tedavi kişiye özel olmalıdır. Bazı bilimsel çalışmalar östrojen takviyesinin kemik yoğunluğunu koruduğunu, bazı kardiyovasküler yani kalp damar sistemi ile ilgili riskleri azalttığını ve menopoz semptomlarını önemli ölçüde hafiflettiğini göstermektedir. Örneğin 2020 yılında yapılan bir çalışma düzenli östrojen tedavisinin sıcak basmaları ve gece terlemelerini %60'a kadar azalttığını ortaya koydu. Östrojen takviyesinin formları çok farklıdır. Oral tabletler, cilt yamaları, jel ve krem uygulamaları gibi seçenekleri mevcuttur. Her formun kendine özgü avantajları ve kullanım şekilleri vardır. Doktorunuz sağlık geçmişinizi ve ihtiyaçlarınızı değerlendirerek size en uygun formu önerecektir. Östrojen takviyesi kullanırken yaşam tarzı çok önemlidir. Düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek, stres yönetimi ve yeterli uyku hormon takviyesinin etkinliğini artırır. Ayrıca doğal fitoöstrojenler içeren besinler de var. Örneğin soya, keten tohumu, nar ve brokoli gibi. Vücutta östrojen benzeri etkiler yaratabiliyor bu besinler ve destekleyici olabilmekte. Elbette östrojen takviyesinin yan etkileri de ve riskleri de var. Bazı kadınlarda kan pıhtılaşması, meme sağlığıyla ilgili riskler veya baş ağrısı gibi yan etkiler görülebilir. Bu nedenle takviye kesinlikle doktor gözetiminde uygulanmalıdır. Kendi başınıza komşunuzun, arkadaşınızın önerdiği ürünü kullanmayın. Çok rica ediyorum. Bu çok önemli bir uyarıdır. Özetle menopoz dönemi ve östrojen takviyesi doğru yönlendirildiğinde kadınların yaşam kalitesini arttırabilir, ve vücudu dengede tutabilir. Siz de östrojen takviyesi hakkında sorularınızı yorumlarda paylaşabilir ve deneyimlerinizi tabii ki bizimle paylaşabilirsiniz. Unutmayın, küçük bir adım bile hayatınızda büyük değişimlerin kapısını açabilir. Enerjinizi, sağlığınızı ve yaşam kalitenizi dengelemeye bugün başlayabilirsiniz. Bizi kaydedin, paylaşın ve beğenin. Sağlıklı, mutlu günler dileriz.